Merhaba değerli izleyenler, dolar ve euro durdurulamıyor. Neden? Çünkü seçim meydanlarında Erdoğan sürekli ben iktidarda olduğum müddetçe faizi asla yükseltmeyeceğim demişti Erdoğan. Ama bugün tam tersi oldu. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek faizin yüzde on beşe kadar yükseldiğini, yükseltildiğini açıklamasının hemen ardından dolar an itibariyle değerli izleyenler yirmi dört otuz yedi ve euro an itibariyle yirmi altı seksen oldu. Türkiye tarihinde bir rekor kırıldı böylece. Tayyip Erdoğan zamanında ne demişti? Zamanda derken seçimde hemen iki hafta öncesinde seçim meydanlarında bakınız Erdoğan sizlere neler söylemişti.
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez. Faiz devamlı düşecektir. Amerika'da faiz yükselebilir. Avrupa'da yükselebilir. Ama Türkiye'de faiz düşecek. Ve göreceksiniz enflasyon da faizle beraber düşecek.
Değerli izleyenler, izlediniz Erdoğan'ı. Bu kardeşiniz iktidarda olduğu müddetçe faiz yükselmeyecek dedi Erdoğan. Peki bu kardeşiniz Erdoğan neden yalan söyledi değerli izleyenler? Bunun hesabını siz soracak mısınız? Euro ve doların bir günde bu kadar yükselmesi, milyonlarca insanı, milyonlarca insanı etkilemesine karşı sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı? Yok. Hani Nas'tan bahsediyordu, Nas suresinden bahsediyordu. Faizin haram olduğundan bahsediyordu Erdoğan seçim meydanlarında. Faiz haram olduğu için biz faizi asla yükseltmeyeceğiz. Amerika'sına, Avrupa'sına bakmayın diyordu değil mi? Bütün seçim meydanlarında. Siz onları duydunuz mu? Duydunuz. Peki şu anda onları anımsıyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Yok, umurunuzda değil değil mi? Çünkü Erdoğan'ın o söylediğini duyup şu anda dinleyip utanan var mı aranızda? Yok. Niye? Hani Erdoğan Nas suresinde faizin haram olduğunu söylemişti. Faizi yemeyeceğiz, yükselt, yükseltmeyeceğiz demişti. Ne oldu birdenbire Erdoğan faizi yüzde on beşe çıkartmak zorunda kaldı? Bana söyler misiniz? Bunun Türkiye ile alakalı sizin vereceğiniz bir cevap var mı yok mu? Ya da şunu soralım. Erdoğan miting meydanlarında bu yalanları uydururken siz neden inandınız? Niye böyle bir insana inandınız? Bana söyler misiniz? Söyleyemezsiniz. Çünkü pisi pisine inanmışsınız birilerine ve bu iktidara tapmışsınız. Ya iktidarın sizi getirdiği nokta da budur. Hayırlı olsun. Yarın öbür gün bütün her şey yansıyacak. Bu zam olacak. Zam yağmuru gelecek. Bu işin leylesi daha lolosu var. Dolar an itibariyle yirmi beşe dayandı. Euro an itibariyle yirmi yediye dayandı. Bitti, tükendi. Ben size söyleyeyim. Geçmiş olsun hepinize.